Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arabadan uçma challenge'ın ikinci bölümüne geldik. Şimdi ilk olarak başlıyoruz. Şimdi araba gitti. Ya yapamadım arkadaşlar. Yok, kılıca gerek yok ya bence. Evet, kılıca gerek yok. Uy arkadaşlar. Bu modu nereden aldınız dersen markette ücretsiz veriyorlardı. Ben de oradan aldım ama şimdi bitmiştir. Aa, zıpladım. Azazini cappuccini. İnin. Nasıl? Ya modifiyeli yaptım bir de. İn. Daha bir sürü şey var ama onları da başka bölümlerde göstereceğim. Belki bu bölümde bir tane daha gösterebilirim. İsmail'i görüyorum. İsmail. Bok gibi niye yazdıysa kendi videoları bok gibi. Uy arkadaşlar. Win win. Bu arabanın rengi bok rengi bildiğin. Aynı ID Propulse MCP ve Spikalpo gibi. Spikalpo demişim, ID Propulse MCP gibi. Spikalpo benim sınıf arkadaşım. Ultim Brawl benim okul arkadaşım. Brawl Ebu da benim okul arkadaşım. Hem sınıf arkadaşım Spikalpo ile Brawl Ebu. Hem de okul arkadaşım hem de sınıf arkadaşım. Win win. Ultim Brawl, Spikalpo ve Brawl Ebu'ya abone olmayı unutmayın. ID Propulse'a da ister olun ister olmayın. Ona ben karışmıyorum.
Speak Up, Ultim Brawl, Brawl Ebu'yu sevenler yorum, abone olup like atıp yorumlara yazsın. Ben seviyorum diye. Onlar benim ana sınıftan beri arkadaşım Ultim Brawl hariç. Ultim Brawl benim okul arkadaşım. Win win. Ya yapamadım. Ya be. Kötü. Bu ne ya? Hiç güzel araba. Ah, ya ben mor rengini sevenler yorumlara yazsın. Ya bu gidemedik. Bundan sonra şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Uy. Şimdi göstereceğim şeyi demiştim ya başında videonun. Bugün size başka bir şey göstereceğim diye. Şimdi gösteriyorum. Dur, burada değildi. Bunu bilenler yoruma yazsın. Acaba bu nedir? Yün ya, bu normal yün. Bakın yün bence normal. Ama uçan bir yün. Lan gitme. Bu ne? Ağla. Kontrol edebilsek bir de. Azazini cappuccini. Yorumlara en sevdiğiniz İtalyan Brainrot'u da yazın. Azazini cappuccini cap cap. Bom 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 bas. Hadi yukarı kadar çıkıyor. Win win. Bak bu de bunun turbosu olsa öf, çok güzel olur. Azazini cappuccini cappuccini. Aa, arkadaşlar gelmişiz bakın. Vay. Koskocaman yaptığım şeyi geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bu Brawl Stars videolarım niyeyse hiç izlenmemeye başladı. Minecraft böyle bunlardan atınca çok izleniyor. Siz de izlemeyi unutmayın. <clears throat> Böyle arkadaşlar bayağı bir gideceğiz. Yorumlara hangi takımlısınız? En sevdiğiniz Brainrot kim? Ve en sevdiğiniz ring neler? Onların hepsini teker teker yazın. Herkese kanallarına abone olacağım yorumlara yazanların. Arkadaşlar ya çok gidiyoruz. Bulutlara kadar geldik neredeyse. Bence bu kadar yeter. Buradan bir clutch yapalım mı? Bismillah. Atlıyorum. Yaptım. Hem de böyle. Buradan da uy, çok güzel oldu. Cappuccino Assassino. Şimdi o ebesin nikahına uçmuştur. Bir bakalım mı ona? Gelin bir bakalım. Arkadaşlar 50 abone olunca sizinle birlikte canlı yayın açacağız. Orada gördüm. Ben de biraz gidelim. Oha. Tekneye binelim. Neyse tekneye bin diyor ama bunlar tekne değil. Ya bir sürü şey göstereceğim size başka bölümlerde. Daha çok şey var bu modda. Bilmediğiniz. Durun. Aa arkadaşlar yünler de varmış. Aa arkadaşlar vallahi ben bunları bilmiyordum. Arkadaşlar bunlar ne? Vallahi ben bunları hiç bilmiyordum. Modla birlikte bunlar da gelmiş. Deneyelim mi sizce bir bunları? Bence deneyelim. Cappuccino.
Bu neymiş? Spanko mu? This clutch clutch clutch. Clutch yapmama gerek kalmadı zaten. Nerede? Ama bir clutch. Lan. Oğlum bu neymiş? Spike Blue. Mış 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 de. Asi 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 ya yana polis. Bir şunu deneyelim. Bunlar ne ki arkadaşlar sizce? Kemik tozu alalım, belki ağaçtır. Kemik. Ya bunlar ne ya? Sport Blue Me Inc yazıyor. Arabaya mı takılıyor? Ne yapıyor bakın, anlamadım ben. Ha. Ekstra maviye boyuyor. Bunlar boyaymış. He. Sprey yazalım. Spor çiçeği mi? Değişik değişik şeyler var. Vıy vıy vıy. Daha neler neler var ya. Şöyle boyamsı şeyler var. Bence bu videoda size hepsini göstereyim. Bence çoğunuz bu ne diyecek. Uçmak için bir şey. Tek yol neyse. Bu da koltuk, şöyle yanına sandalye koyup şöyle oturun. Ah. Asasini kapıcı. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atıp yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Biu.